<laughs> Hop. Evet işte. <laughs> Ay, amca geldi.
Amca geldi.
Amca geldi.
Yuppi!
Amca geldi.
Amca geldi.
Yuppi.
Amca geldi. Yaşasın.
Amca, her yıl olduğu gibi bize mango suyu mu getirdin?
Daha yemeğimizi bile yememiştik.
Mango sularımızı getirmeni bekliyorduk senden.
Çocuklar.
Artık beklemenize gerek yok çocuklar. Amcanız size çok tatlı mango suları getirdi biliyor musunuz? Tamam, kim Indore'daki en güzel mango suyunu içmek ister?
Biz içmek isteriz.
Vay canına, harika. Akşat, yardımın olmadan bu görevi yerine getiremezdim biliyorsun değil mi? Teşekkür ederim. Bana bakmaya devam mı edeceksin? Hadi ama mango sularını dağıtmaya başla.
Evet. Hadi.
Ve çocuklar, Revati arkadaşınız size kek yolladı biliyor musunuz? İşte.
Hadi.
Hadi alın.
<laughs> Ben biraz daha istiyorum.
<laughs> Ben biraz daha istiyorum.
Lütfen biraz daha alabilir miyim?
Biraz daha lütfen.
Biraz daha istiyorum.
Mango suyu çok lezzetli olmuş.
Mango suyu. Biraz daha istiyorum lütfen.
Biraz daha ver.
Çok lezzetli olmuş gerçekten.
Lütfen. Bir bardak daha.
Bize biraz daha ver.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Üstelik Durga'ya karşı. Çok iyi bir dansçı o.
O harika bir dansçı.
Evet, benim canımı sıkan da bu zaten. O inanılmaz biri. Nasıl karşı çıkacağım söylesene. Maymun gibi tepinip duruyorum. Ve bana bakar mısın Akşat? Hayır. Gerçekten çok gerginim. Ve biliyorum bunu başaramayacağım işte.
Yarın Durga'yı yenmen gerekiyor. Ve Şanti teyzeye gelinlerine arkadaşça yaklaşmanın ne kadar doğru bir hareket olduğunu kanıtla. Al bakalım.
Bunu yapabilirsin Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.